Herkese merhaba. Bugün size beyin frekanslarından ve bilinçaltında bu beyin frekanslarının ne işe yaradığından bahsedeceğim. sıfır ile iki yaş döneminde, yani bebeklik döneminde bizler delta frekansında çalışırız. Beynin en az kapasiteyle çalıştığı dönem sıfır iki yaş dönemidir. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki bebekler konuşamaz ve sadece ailelerini, özellikle annelerini izlerler. Ve bu dönem içerisinde çok iyi bir izleyici ve gözlemci olurlar. iki yaştan yedi yaşına kadar artık beyin frekansı delta'dan teta'ya geçer ve teta aslında hayal gücü demektir. iki ile yedi yaş arasında artık o çocukluk döneminde konuşmayı öğreniriz. Ailemizden birçok kişilik özelliklerini ve onların bize sağladığı rol modellikleri alırız. İşte bu devre bizim hayatımız için oldukça önemli. Çünkü iki ile yedi yaş arasında bize verilen bütün olumlamalar ve telkinler bilinçaltımıza kaydolur. Ve biz ailemizden, çevremizden, okuldan, öğretmenlerden ya da arkadaşlarımızdan aldığımız telkinlerle ilerleyen dönemde erişkin hale geldiğimizde bu telkinlerin sonucunu yaşayarak davranışlarımız oluşur. Dolayısıyla iki ile yedi yaş çok önemli bir devredir. Bu devre içerisinde çocuklar çok daha fazla hayal gücü kurarlar. Hem aileden hem de çevreden birçok veri toplarlar. İşte bu dönemde ailelerimizin bize yetiştirme tarzı ve söyledikleri oldukça önemlidir. Örneğin Önder, sen bunu tek başına yapamazsın. Önder, para çok zor kazanılır. Önder, oraya yalnız başına gitme. Terli terli su içme, hasta olursun. Bütün bu olumlu ya da olumsuz telkinleri biz bilinçaltına yargılamadan ve sorgulamadan alırız. yedi yaşından on iki yaşına kadarsa artık beyin aktiviteleri daha hızlı çalışmaya başlar ve biz alfa frekansına geçeriz. Alfa frekansında çocuklar hem hayal gücü hem de gerçek dünyayla bir araya geldikleri dönemdir ve yedi ile on iki yaş arasındaki çocuklar çok daha fazla yalan söylerler. Ve bu dönem içerisinde ellerine bir tane süpürge alıp onunla birlikte saatlerce oynayabilirler. Ya da bir süper kahraman olup o süper kahramanmış gibi dakikalarca ve saatlerce oyun oynayabilirler. Bir de kendinizi düşünün. Düşünsenize, size ben Batman oldunuz desem bu ancak on beş saniye sürebilir ama bu çocukluk döneminde saatlerce sürebilmektedir. on iki yaştan sonra en kritik dönem başlar ki bu beta fonksiyonudur. Beynimizin en hızlı, öğrenmeye en açık olduğu dönemdir beta fon-, fonksiyonu ve şu an hepimiz, bütün bireyler beta fonksiyonunda devam ederiz gün içerisindeki yaşantımıza. Aslında beta'nın da üç aşaması vardır.
Ee, hafif, orta ve yüksek aşama. Beta'nın hafif aşama dediğimiz yanı kitap okurkenki dönem, müzik dinlerkenki dönem aslında. Orta dönem biraz daha öğrenmeye açık olduğumuz, insanlarla iletişimde olduğumuz dönemdir. Ve yüksek beta dediğimiz ise örneğin trafikte birine bağırıyorsunuz ve çağırıyorsunuz. İnsanların gün içerisinde yaşadığı bütün stres, mutsuzluk, kaygı ve korkular aslında yüksek betada oluşur. Dolayısıyla ne kadar çok yüksek betada kalırsanız beyniniz alarm pozisyonundadır ve sürekli sürekli alarm ve stresle beyniniz ancak olumsuz ve kaygı korkuları odaklayarak yaşamaya devam eder. İşte bizler iki ile yedi yaş arasında, yani teta frekansında öğrendiğimiz ve edindiğimiz olumlu ya da olumsuz telkinlerle hayatımıza ve davranışlarımıza devam ederiz. Düşünsenize, kendinizde değiştirmek istediğiniz ya da yanlış gördüğünüz bazı özellikleriniz vardır. Hepimizde vardır bu. İşte para biriktirememek, arkadaşlara kötü davranmak, öfke, yetersizlik hissi, sevilme ihtiyacı, bunların hepsi aslında iki ile yedi yaş arasında bizim edindiğimiz travmalar, deneyimler sonucunda ortaya çıkmıştır. Eğer bunları değiştirmek istiyorsanız halen geç kalmadınız. Çünkü her gün günde iki kez aslında beynimiz betadan alfaya, alfadan da teta fonksiyonlarına geçiyor. İşte bu dönemler tam uykuya daldığımız anlar ve o uyku mahmurluğu dediğimiz sabah ilk uyandığımız zamanlar. İşte bu yüzden aslında meditasyon ya gece ya da sabah çok erken kalktığınızda öneriliyor. Çünkü biz beyin fonksiyonlarımızda teta'nın içerisinde kalarak bilinçaltına istediğimiz ve arzuladığımız her şeyi olumlamalarla yaparak aslında bilinçaltımızı tekrardan yenileyip kodlayabiliriz. Bu yüzden olumlamalar çok önemli. Kendinizde değiştirmek istediğiniz ne var? Hayatınıza zenginlik mi katmak istiyorsunuz? Ya da kilo vermek istiyorsunuz ama gün içerisinde bunu başaramıyorsunuz. İşte bilinçaltınıza vermeniz gereken bu olumlu telkinleri vermeniz gereken dönem tam uykuya dalarkenki dönem. Yapmanız gerekense size özel olumlamalarla bu olumlamaları kendi sesinizle yavaş yavaş kaydedip ve bu istediğiniz, hayalini kurduğunuz neyse bunu gerçekten olmuş gibi hissedip gece uykuya dalarken bu ses kaydını dinlemeniz. Ne kadar uzun süre dinlerseniz bilinçaltınız açılacak ve bu olumlamalarla yeni tohumlar ekmeye başlayacaksınız. Ve bunlar aslında çiçek tohumları. Bunları ne kadar çok sularsanız, yirmi bir gün boyunca gece uykuda bu olumlamaları dinlerseniz hayatınızda sizin mucize ya da tesadüf dediğiniz birçok olayla karşılaşacaksınız. O yüzden evren bize istediğimiz her şeyi veriyor. Biz eğer ondan kaygı, korku, mutsuzluk, parasızlık, yoksulluk istiyorsak hayatımıza bunları çekiyoruz. Peki bunları değiştirmek ve yerine olumları koymak ne kadar zor?
Aslında hiç de zor değil. Bunu yapabilmek için sadece ve sadece pozitif düşünmek, istediğiniz ve arzuladığınız ne varsa şu an sanki olmuş gibi hissetmek çok önemli. İşte bu zaman kuantum alanı size sonsuz potansiyeller içerisinden, sonsuz olasılıklar içerisinden netleştirdiğiniz bir konuda onu düşünerek, onun hayalini kurarak kendi hayalinizde yeni bir duygu ve düşünce biçimi yaratacaksınız. İşte bu duygu ve düşünce biçimi de size istediğiniz ve arzuladığınız hayatın gerçekleşmesini sağlayacak. Bunlar nasıl mı oluyor? Bunları bizler WhatsApp grubunda kişiye özel olumlamaları o arkadaşlarla paylaşarak kendi ses kaydıyla yapmasını sağlıyoruz ve yirmi bir gün boyunca bu bilinçaltı mesajlarını kendi sesiyle dinleyerek hayatına istediği güzellikleri çekmesini sağlıyoruz. Aslında her şey çok kolay. Sadece isteyin ve inanın. Görüşmek üzere.